Herkese merhaba. Bugün Ekingen firmasından IT Direktörü Talip Keskinoğlu ile Nebim V3 projesi hakkında konuşacağız. Merhaba Talip Bey, nasılsınız?
Merhabalar Erman Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun.
Firmanızdan kısaca bize bahsedebilir misiniz?
Ekingen Elektronik 1986 yılında Topkapı'da kurulmuş, elektronik sektörü üzerine kurulmuş bir firma. Yaklaşık 35 yıldır sektördeyiz. Şu an için çalışma alanımız 3 tane perakende mağazamız var. Onun haricinde de 4000'e yakın carimiz var Türkiye genelinde. 7 bölge 81 ilde varız. Zayıf akım teknolojilerinde 17 farklı kategoride ürün grubumuz var. Bunların içerisinde CCTV ürün grupları, kamera sistemleri, ses sistemleri, yangın alarm sistemleri, hırsız alarm sistemleri, kablo konnektör sistemleri, kablo konnektör ürün grupları. Bu şekilde zayıf akım teknolojisinde 220 voltun olmadığı bütün ürün gruplarında ithalat yapıyoruz, ihracat yapıyoruz. Aynı zamanda yerli üretim yapıyoruz. Bu şekilde bir faaliyet alanımız var. Aynı zamanda perakende 3 tane mağazamız var İstanbul içerisinde.
Peki Nebim V3 ile süreci nasıl yönetiyorsunuz? İşleyişi biraz anlatabilir misiniz?
Aslında Nebim V3 sabah mesaiye başlayıp akşam mesaiyi bitirene kadar ki sürecin içerisindeki işte bir elektrik, su, oksijen gibi olmazsa olmazımız bizim. Bizim ürün yönetimimizden, ithalat sürecimizden tutun da işte bayi satış süreçlerinin tamamına kadar, onun haricinde perakende satışlarımızın tamamına kadar, üretimde, B2B'de bütün süreçlerimiz içerisinde Nebim V3'ü bütün modüllerini aşağı yukarı kullanıyoruz.
Biraz elektronik sektöründen bahsedebilir misiniz peki? Elektronik sektöründe Nebim V3'ü nasıl uyarladınız ve bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? Yani biraz seri numarası, veri ambarı, dövizli işlemler ve benzeri işlerde.
Şimdi şöyle, öncesinde tabii şirketimiz 35 yıllık bir şirket. Önceki yıllarda farklı ERP programları da kullanılmış. En son Nebim'le Winner'la başlanılmış. Tabii ben o dönemde yoktum. Fakat sonradan işte Nebim V3'e geçiş aşamasında yaklaşık 4 yıldır şirkette. Şöyle söyleyeyim, bizim diğer sektörlerden farklı olarak elektronik sektörünün işte ürünler üzerinde bir seri numarası olayı var. İşte nasıl ki giyimde işte bedendir, renktir vesaire. Bizde de seri numarası en önemli hususlardan bir tanesi. Bizim seri numarasındaki yani şirket açısından ve müşteri açısından en önemli ayağı da ürünlerin garanti süreçlerini takip etmek.
Evet.
Onunla ilgili de zaten normal bir ürünün yani satmış olduğumuz kendi markalarımız üzerindeki ürünlerin yaklaşık olarak %90'ını ithal ediyoruz. Dolayısıyla bu ithal edilen ürünlerin çoğunluğu da seri numarasıyla takip edilen ürünler. Sipariş aşamasında, daha doğrusu ithalat departmanı ilk sipariş aşamasında işte genelde Çin üzerinden çalıştığımızda işte ithalat dosyası açılıyor. Açıldıktan sonra işte ürün kodlarıyla birlikte seri numaraları bize geliyor. İşte atıyorum bir kalemden 10.000 tane ürün varsa 10.000 tane seri numarası.
Biz çok rahatlıkla bunu ERP'ye alıp ürünü barkodlayıp işte ürün koduyla, ürün marka hiyerarşisiyle birlikte müşterilerimize satışa sunuyoruz.
Evet, Talip Bey, bu projeyi fiili kullanıma alırken yaşadığınız deneyimlere göre önerilerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Aslında ERP programlarının tam olarak şirketlere göre uyarlanma sürecinde en önemli hususlardan, en önemli ayaklardan bir tanesi implementasyon sürecinin iyi belirlenmesi. Yani şirketin işleyişindeki işleyişlerin iyi belirlenmesi. Hatta böyle yazılımcı temelli IT'cilerin işte böyle klasik ilk başlangıçta bildiği işte flow chart'ının iyi çizilmesi. Dolayısıyla biz projenin başlangıcında aslında bu süreci iyi tamamlamıştık. Departmanlar arası ilişkiler, işte ERP'deki kullanım ekranları, yetkilendirmeler, anahtar kullanıcıları. Biz zaten projede şöyle bir şey, aslında ERP projelerinde bana hani böyle normal mesleki olarak arkadaşlar sorduğu zaman da ilk söylediğim şey, bir ERP'nin başarılı olabilmesi için bizim yapımızdaki, bizim ölçeğimizdeki bir şirkette işte muhasebe finans tarafında anahtar bir kullanıcı, depo sevkiyat tarafında anahtar bir kullanıcı ve bir de IT tarafında anahtar bir kullanıcı. Biz bu süreçlerin tamamını belirledik, bu kişileri de belirledik. Daha sonra işte her firmanın kendine göre bir ticaret şekli var. Bizim ticaret şeklimize göre de ithalat meselemiz var. İşte ithalat dosyası ilk önce açılıyor. İşte ithalat departmanındaki arkadaşın işte orada Nebim'de hangi ekranları kullanması gerekiyor, hangi modüllerden işlem yapması gerekiyor. İşte ondan bir sonraki süreç ürün işte ithalattan gelip gümrüğe geldiği zaman oradaki depocu arkadaşlar hangi hareketleri yapıyor. Daha sonra ürün merkeze geldiği zaman hangi şekilde içeri alıyorlar. İşte bu işin faturalandırma dönemi, işte stoğa alınma dönemi vesaire. Bu süreçleri aslında biz iyi çıkardık. Tabii bunun bir de satış tarafı var. İşte biz genelde satışımızın, merkezi satışımızın %99.9'u şey üzerinden, toptan satış.
Evet.
Yani parakende son kullanıcıya satış yapmıyoruz merkezden. Sadece 3 tane mağazamız üzerinden parakende satış yapıyoruz. Merkez için konuşacak olursak burada da tabii kanal satış bölge müdürlerimiz var. Onun haricinde satış departmanımızda satış sorumlusu arkadaşlarımız var. Onların da yetkinliklerini ve hiyerarşik olarak yetkilendirmelerini Nebim üzerinde tamamlamış olduk. Dolayısıyla işte bir müşterinin cariden satış yapıyorsak eğer işte kredi limiti kim onaylayacak? Onay mekanizmasının çalışmasını belirledik. Onun haricinde biz farklı olarak sektörel olarak tabii biraz daha dediğim gibi diğer sektörlerden farkındalığımız hem ürün çeşitliliğimizin fazla olması hem de işte atıyorum mesela bizdeki müşteri portföyümüzde bir uygulamacılar dediğimiz bir grup var mesela. İşte projeye göre bir devlet projesinde okul hastaneye almış, zayıf akımını bizden alıyor. Bir böyle bir müşteri portföyümüz var. İşte ara dağıtıcılar dediğimiz işte Ankara'dır, Konya'dır böyle bölgelerde bulunan büyük ara dağıtıcılarımız var.
Yine bir de parakende müşterilerimiz var. Yani böyle caddede, sokakta gördüğümüz elektronik müşterilerimiz var. Bunlara göre biz Nebim üzerinden markup yapısıyla birlikte müşterilerimizin iskonto oranlarını da belirlemiş olduk. Kredi limitlerini belirlemiş olduk. En önemlisi de tabii içeride kim hangi işi yapacaksa görev ve title'ına göre, İK'nın belirlediği süreçlere göre de yetkilendirmelerini yapmış olduk. Şu anki sürecimiz böyle.
Evet, çok güzel. Peki, uygulamanın Nebim V3'ün sağladığı en önemli faydalar nelerdir?
Ya aslında ben şöyle düşünüyorum. Nebim'deki bizdeki en büyük fayda birincisi şu, iyi bir ürün yönetimi var. Onun haricinde iyi bir üretim modülü var. Onun haricinde üçüncü partition programlarla iyi bir entegrasyonu var. Biz mesela işte 2 yıl önce devreye aldık. Bir B2B sayfası yaptık. Hatta ismini de söyleyeyim, gembay.com. Biz mesela gembay.com B2B sayfamız %100 Nebim V3'te entegreli. Yani biz manuel olarak hiçbir işlem yapmıyoruz yönetim panelinden. B2B sayfamızın yönetim panelinden hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün süreçlerimizin tamamını, yani siparişi almadan tutun ürün fotoğrafına kadar mesela tamamını biz Nebim'den B2B'ye gönderiyoruz. Hatta biz sektörde bununla ilgili referans olduğumuz çok firmalar da oldu gerçekten. Hem işin kullanım tarafından. Yani şöyle düşünelim, piyasada şu an bir e-ticaret sitesi C2C'yi biz böyle bizim kendi toptan satışlarımıza göre, işte markup gruplarımıza göre farklı farklı 17 kategorinin 17 farklı iskonto gruplarına göre tamamını şu an Nebim üzerinden B2B'ye aktardık. Onun dışında tabii Nebim V3'ün bize sunduğu en güzel özelliklerden, en güzel güzelliklerden bir tanesi de veri ambarı. Şimdi artık ticaretin şekli değişiyor, bu bir gerçek. Artık sermayesi çok olan değil de sermayesini yönetebilen, aslında stoğunu yönetebilen, sektör olarak stoğunu yönetebilen firmalar ayakta kalabiliyor. Güçlü, daha doğrusu zor ticaret şartlarına ayak uydurabiliyor. Bizim en büyük atılımlarımızdan bir tanesi de veri ambarını kullanmaya başladığımız dönem oldu. Veri ambarında çok basit böyle Excel üzerinde bütün departmanlardaki arkadaşlarımıza sürükle bırak mantığıyla çok basit bir pivot yapısıyla arkadaşlarımızın rapor almalarını sağladık. Artı veri ambarına eşdeğer olarak yine Nebim üzerinden otomatik raporlarımızla işte pazartesi, salı, çarşamba haftanın bütün günleri isteyen departmanın istediği özelliklere göre hangi ürün hangi gün satılmış, kime satılmış, hangi iskontoyla satılmış vesaire detaylarına kadar tamamını raporlayabiliyoruz. Veri ambarı ve raporlama da aslında raporlamayla birlikte bakiye yaşlandırma, stok yaşlandırma ki olmazsa olmazlarımız şu an kullandığımız en büyük rapor tool'larından. Veri ambarıyla birlikte hem kendi verimliliğimizi hem işleyişimizi daha da hızlandırmış olduk. Onun dışında Yine elektronik sektöründen kendi sektörümüzle ilgili. Şimdi yaptığımız ithalatlar genelde dövizler üzerinden oluyor. Euro, işte dolar şeklinde. Biz döviz kurlarıyla ilgili de şöyle bir çalışma aslında yaptık. Faturayı tabii TL kesiyoruz müşterilerimize, Türk lirası üzerinden, ama yaptığımız ithalatlar döviz. Dolayısıyla liste fiyatlarımız da döviz oluyor. Oradaki entegrasyonumuzu hem B2B tarafında işte hem de ERP tarafındaki en büyük özelliklerden bir tanesi Merkez Bankası işte efektif kuruyla çalışıyoruz günlük olarak. Onların otomatik çekmesiyle birlikte rahat bir işleyişimiz oldu. Onun haricinde 2020 yılının başlangıcında yönetimimiz, genel müdürümüz bizlerden şöyle bir talepte bulundu. Ben dedi bütün süreçleri dedi yönetim olarak dedi bu şirketin yönetilebilir, okunabilir, raporlanabilir olmasını, daha rahat olmasını bizlerden istedi.
Hı hı.
Bunlarla ilgili bizim tabii 35 yıldır 3 tane mağazamız var işte Avcılar'da, Şirinevler'de, bir tanesi de Çamlıkahve'de. Şöyle bunda iddia ediyorum ben, İstanbul'da oturan işte 15-20 milyon nüfustan diyebilirim ki yarısı mutlaka ki Ekingen'in ürünlerinden almıştır. Öyle de bir esnaf kültürümüz var, geleneğimiz var. Dolayısıyla tabii bu teknoloji firmasıyız biz aynı zamanda. İşte ERP'miz Nebim V3 bu taraftan. Dolayısıyla biz bu perakende sürecindeki bütün süreçlerimizde bugün kurumsal zincir mağazalardaki olduğu gibi müşteri beklemeden daha hızlı satış, daha yönetilebilir, raporlanabilir bir satış için yine Nebim V3 POS ekranında kendimize ait kendi satış taktiklerimize göre orada düzenlemeler yaptık. Dolayısıyla bugün çok rahatlıkla bizim hem toptan müşterimiz hem perakende müşterimiz mağazalarımızdan toptan müşterimiz gittiği anda POS ekranından çok rahatlıkla toptan alışveriş yapabiliyor. Normal ERP'deki işte markabında tanımlı olan iskonto oranı neyse POS ekranından da hiç beklemeden veya işte ekstra bir ekrana veya ERP'ye geçmeden POS ekranından bunların tamamını yapabiliyor. İnşallah mağazalarımızda 2020 sonu itibariyle hedefimiz biraz daha mağazalaşmak, Ekingen markasını biraz daha insanların beğenisine sunabilmek için konsepte de bir değişiklik yapıyoruz. Hem POS ekranında yapmış olduğumuz o güncelleme hem de konseptteki güncellememizle birlikte böyle mini bir, nasıl söyleyeyim, işte bir teknosavari bir konsept oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah hem müşterilerimiz açısından hem de şirketimiz açısından hem de referans manasında da Nebim V3 açısından güzel bir çalışma olacağına inanıyorum ben. POS ekranında en çok bizi mesela farklı kılan, daha doğrusu normal perakende işte zincir mağazalardakilerinden farklı kılan özellikler yine seri numarası muhabbeti var burada. Seri numarasına Nasıl ki işte giyimde, tekstilde işte giyimde renk, beden nasıl ki en önemli noktalarsa bizde de seri numarası meselesi. Ama biz POS ekranında yapmış olduğumuz derlemelerle birlikte şu an çok rahatlıkla ERP üzerinden toptan satış gibi parakende de seri numarasıyla satışımızı yapıp aynı şekilde seri numarasıyla iade koşulları vesaire falan bütün süreçlerimizi POS ekrandan tamamlayabiliyoruz. Şu an Şirinevler mağazamız, örnek mağazamız çok yakın bir sürede, şu an tadilat devam ediyor zaten orada da. Çok yakın bir sürede Ekingen'in yeni yüzüyle müşterilerimizin karşısında olacağız.
Talip Bey, vermiş olduğunuz faydalı bilgiler için çok teşekkür ederiz. İnşallah yeni yeni güzel projelerde buluşmak dileğiyle ben de sizlere o zaman verimli günler diliyorum.
Erman Bey, ben de teşekkür ediyorum.